Merhaba arkadaşlar, bugün kokteyl tadına bakacağım. Bakalım, gözlerim kapalı, şu an hiçbir şey göremiyorum. Hadi ilk. Şimdi.
Allah yardımcın olsun Evinay.
Dur hele. İndir ben baş.
Tahmin et Evinay.
Patates.
Doğru. Ben sana vereyim çünkü bazıları küçük.
Ne?
Tahmin et Evinay. Tahmin et.
Uy, meyve suyu. Ay, iyi ki iğrenç.
İyi.
Biraz komik bir şey de söyle Evinay.
Neydi?
<laughs>
Bu ne?
Üstünde bir şey var. Üstündekini de tahmin et.
Üstündeki lahmacun.
Hayır. Ne lahmacunu?
Hıyar.
Evet, hıyar ama üstünde bir şey var.
Üstünde ne olabilir acaba? Mayonez.
Doğru.
Her şeyi de biliyor cadı ya.
Ama hadi tümünü ye.
Ağzım yandı, ağzım yandı. Bu ne lan?
O bir şey değil ki. Bunu ye.
Hayır, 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 hayatta Ne kaldı?
Tek bu kaldı. Bu.
Bu ne?
Tat Evinay, hadi tat.
Tati.
Tadına bak.
Şimdi bunun altında ne var?
Bilmiyorum işte, sen bakacaksın, tahmin et.
Onu sen bileceksin, biz değil.
Tahmin edeceksin aşkım, gözden kapatarak.
Patates.
Ay patates bitti.
Yok, ye hele.
Onu ye, o neymiş? Isır.
Biraz azıcık ye ki
Isırman lazım ama. Isırman lazım.
Tahmin et Evinay.
Aa, meyve suyu iç.
Acı biber. Meyve suyu, meyve suyu. Yok, yok, yok.
Hayır, tahmin et. Tahmin et.
Meyve suyu içmen lazım. Meyve suyu iç.
Tadı, meyve suyu iç ki tadını anlayasın.
Bir bakabilir miyim? Ah, bir bakayım. Şöyle altına bakayım. Altı neye benziyor?
Hadi Evinay, hadi ye.
Yedim işte.
Tadı ne ama, ne tadı?
Ama ne?
Ne tat geliyor?
Bak baktı da bulamıyor ha.
Unuttum işte.
Al şunu iç.
Bir daha tadına bak.
Tek bunu koy. Kola iç. Dur bekle.
Kola mı? Ne kolası?
Evet, kolayı da iç. Kola iç. İç kolayı. İç. Fanta o. İç. İç.
İç ki tadına bak kızım.
İç tadına bak. Çok güzel.
Hadi.
Iy, tuz koymuş içine.
<laughs> Ay, başkasına bak. Önündekine tat. Onu bırak, öbürünü kal.
Ya bitti mi?
Şunu tatsana.
Yok, daha var.
Teyze biraz şunu tatsana. Tat.
Tamam hadi bitti.
Hadi.
Bitti mi? Bitti mi? Şimdi sıra kimde? Hadi görüşürüz.